Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, bugünkü konumuz, yani bu konuda hadis olmayacak ama İslam alimlerinin buradaki söylediklerini söyleyeceğiz, günümüzün alimleri ve bizden önceki söyleyen alimlerin sözlerini söyleyeceğiz. Ama bunlar da bizim günümüzü, bizleri ilgilendirdiğinden ötürü bu konuları bir değineceğiz. Hukmu teşrihil meyyit. Et-teşrih li ecli ta'lim. Yani teşrih, otopsi. Yani lime lime yapma. Hani ölü öldükten sonra bütün vücudunu ne yapıyor? Normalde parçalıyorlar. Oranın üzerine ne yapıyor? Eğitim görüyor. Yani bu tıpta okuyan talebeleri ne yapıyorlar? O ölünün vücudu üzerine böbrektir, kalptir, yani bağırsaktır. Ondan sonra lime lime yapıyorlar. Yani bunun hükmü İslam'da nedir? Otopsinin hükmü veya öğrenim için otopsi yapma, yani ölünün üzerine ne yapma? Yani onun vücudunu deşme, parçalamanın hükmü. İhtelefel ulema fi hukmi teşrih li ecli ta'lim ala akvalin. İslam alimleri öğrenim noktasında ölünün vücudu üzerinde, yani bu otopsi yapma, parçalama, onu yarma birkaç görüş üzerine ihtilafa düşmüşler. Ehemmuha kavlan. Bu görüşlerden yani mühim olanı iki görüş vardır. Yecuzu teşrihu cüssetil mevta bi garedi ta'limi tıbb ve taallumihi. Diyor ki yani ölülerin cüsselerini tıbbi öğrenim için, hem öğrenim hem öğretmek için yani ne yapabilirsin? Eğer izin verilirse yine, yani burada izin şarttır. Çünkü yani buradaki yani kayıtlar, bu cüsse belli bir adam, yine önceki zikretimiz, yani onun izni, yani ölmeden önce bu adam yani cüssesinin teşrih yapılmasını eğer izin vermişse veya onun varisleri ölümünden sonra izin vermişse o zaman ne olur? O zaman caizdir, yapılabilir yani. Eğer izin vermezse masumu dem, yani masumu dem, masum olan bir insan ancak davret anında olabilir. Onun dışında da ne yapılmaz? Bir insan, ölen bir insanı yani sen ne yapamazsın? Onu yani vücudunu parçalayıp bölüp ondan sonra onun üzerine eğitim ve öğrenim yapamazsın.
Bu karar Mecmu'ul Fıkhul İslami Mekke'de, yani bu Ezher'deki olan alimler de bu fetvayı vermişler. Yani demişler ki لِأَنَّ الدَّرُورَةَ دَعَتْ اِلَى التَّشْرِيعِ لِدَرَاسَةِ الطِّبِّ وَتَعَلُّمِهِ لِمُدَاوَاتِ النَّاسِ. İnsanların tedavisi için diyor. Yani tıbbi öğrenim, yani bunu ne yapmıştır? Bizi oraya mecbur kılıyor. Yani oraya normal götürmeye lazım. Yoksa insanlar birçok şeyi bilemiyor yani. وَالَّتِي يَصِيرُ بِهَا التَّشْرِيعُ مَصْلَحَةً تَرْبُ عَلَى مَفْسَدَ اِنْتِهَاكِ كَرَامَةِ الْاِنْسَانِ الْمَيِّتِ. Yani ölen bir insanın o hürmetini çiğneme, yani onun hürmetini ifsad etme, yani nedir? İnsanların ihtiyacı buna vardır. Fekavaidul dinul İslami mübeyyinetun ala riatil mesalih raci'a. İslam dininin diyor yani ana temelleri daimen yani tercih edilen maslahatler üzerine kurulmuştur. Ve tahammulu darar li ahaf li celbi maslahatin tefutuha. Hem hafif olan bazı zaruretleri eğer geçerse maslahat de gider. Eşeddu min haza darar, bu darardan daha nedir? Daha şiddetli. Yani bazı şiddetli olan, daha kötü olan şeyler vardır. Bu ona nispi ne olur? Hafif kalıyor ve dolayısıyla yani eğer ölmeden önce kişi benim vücudum üzerine yani teşrih yapabilirler, beni yarabilirler, lime lime yapabilirler, azalarımı, damarlarımın üzerine eğitim yani görebilirler tıbbi olarak, bu caizdir. Eğer normal o izin vermemişse varisleri ne yapabilir? Normalde ona şey yapabilir yani. Bu izni verebilir. İkinci görüşte اِذَا كَانَ الْمَيْتُ مَعْصُومًا فِي حَيَاتِهِ, yani bu masumuddendir. Kanı yani koruma altına alınan dindar bir adam. Savan kana Müslüman o kafiren. Bu mesela kafir de İslam devletinin zimmetindedir ya. Devlet onun da normalde ne yapamaz? Onun vücudu üzerinde de yani hastaneler bu işi yapanlar onun vücudu üzerinde de ne yapamaz? Yani bu işi yapamaz. Fe innehu la yezu teşri'uhu, caiz değildir. İkinci yani görüş öyle demiş. Ama ize kana gayre masumin, eğer kişi masum değilse kel murteddi vel harbiyyi, mesela İslam dinine karşı savaşan ve dinden dönen bir insan ve onun da ölüsü Müslümanların içindeyse fela harace fi teşrihi, bu alimler demişler ki bunun vücudu üzerine ne yapabilirsin? Yani deney yapabilirsin. Onun üzerine eğitim görebilirsin. Bu alimler yani birçok alim normal bunu söylemiş. Ve zalik lima fi teşrihil meyyitil masum fi hayati minel isati ileyhi. Çünkü diyor masum olan bir insanın hayatında bunu yaparsan nasıl ki kötüdür, ölümünden sonra da bunu yaparsan yine kötüdür yani. Ama gayri masum murtab ve harbi, onun yani maslahati tıbbi maslahatten ötürü ne yapabilirsin? Demiş onu otopsisini yapabilirsin, onun üzerine eğitim görebilirsin yani demişler. Yani burada iki görüş vardır. Bir görüş eğer lazımsa, izin verilmişse, varisler vermişse olur. O diğeri de demiş ki normal gelişi güzel olmaz.
Ancak eğer murted ve harbi ise bunların hürmeti olmadığından ötürü bunların cüsseleri, vücutları, bedenleri üzerine eğitim görülebilir demişler. Rabbim bizleri hakka irşad etsin, hakkı göstersin, hakkın, hakikatin çerçevesi içerisinde bu işleri yapmayı hepimize normal müyesser eylesin. Velhamdülillah Rabbil Alemin.